Merhaba arkadaşlar. Önereceğim kasetler bunlar. Hakan Taşıyan ve Davut Güloğlu. İkisi de gerçekten güzel kasetler. Şöyle de göstereyim size. Bir saniye. Bir tanesini görüyorsunuz. Yeşil baskı. Şunun içinde güzel parçalar var. Şöyle bakalım. Görüyorsunuz. Parçaları da. Parçalar bunlar. İlk parçası çok güzel. Şu B tarafındaki parça da çok çok iyi. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar, kaset bu şekil. Böyle parçalar var. YouTube'dan da dinleyebilirsiniz zannımca. Hoşça kalın. İsterseniz arşivi yapıyorsanız böyle de almanızı öneririm. Tabi durumunuz müsaitse. Hoşça kalın.